Herkese selamlar. Hafta sonu yaşanan vergi artışları ve akaryakıttaki olağanüstü zamlardan sonra haftaya piyasaların nasıl başlayacağını herkes merak ediyordu. Dolar TL'nin 26.30'lar seviyesinde hareket ettiğini görüyoruz. Borsa rekor tazeledi. 6600'e kadar gidiyor. 6200'lerde sizlerle paylaşmıştım. Kademeli satmaya başladığımı ifade etmiştim. Bu bağlamda hem hisse pozisyonlarımızı koruyoruz hem de nakit varlıklarımız var. Dolayısıyla endeksin düzeltme yapması halinde herhangi bir sıkıntımız yok. Daha düşük maliyetlerle güçlü hisseleri toplayabiliriz. Ama yukarı giden piyasada da elimizde bulundurduğumuz hisselerle kar etmeye de elbette ki devam ediyoruz. Bu arada hisse bazlı kar realizasyonlarını da devam ettirerek pozisyonlarımızı yavaş yavaş buralarda en azından kısa vadeli riskleri bertaraf etmek adına azaltıyoruz. Fakat elbette ki giden hisseler var şimdiye kadar, gitmeyen hisseler var. Sektör ve hisse değişimleri zaten oluyor. Bugüne kadar ifade ettiğimiz gibi yükselen piyasada bizim, düşen piyasada bizim, elimizde hisselerimiz de var, elimizde nakdimiz de var. Buna bağlı olarak da piyasayı son derece rahat bir şekilde izleme fırsatımız var. Ne yaparlarsa yapsınlar, sonuçta iki yönlü de pozisyonumuz olduğu için güçlü durumdayız. Bazılarınız şunu sorabilir. Madem endeks düzeltme yapacak diyorsun, neden full satmıyorsun hisselerini? Hep ifade ediyorum. Kademeli alınır, kademeli satılır. Blok işlem yapılmaz. Yükselen bir piyasa var. Eldeki hisseleri bir anda blok bir şekilde satmak sonra pişmanlık yaratabilir. Herhangi bir düzeltme gelmesi durumunda hiç kar realizasyonu yapmamak da sıkıntı verici olabilir. Dolayısıyla da iki tarafta da pozisyonlarımızı muhafaza ederek ilerliyoruz. Ve şunu da biliyoruz. Enflasyon, vergiler, zamlar, maaş artışları, her şeyin fiyatı artıyor. Dolar TL de artıyor. Zaten ifade ettiğim şey bu ay kısa vadeli belirsizlikler ayı. Dolayısıyla buralardaki riskleri yönetmek adına bu kademeli satışlardan bahsediyorum hep. Ama genel trend borsada yukarı olmaya devam edecektir. Çünkü her şeyin fiyatı artıyor. Borsada yükselmeye devam edecek. Sadece belli periyotlarda özellikle Merkez Bankası faiz kararı var. Bu hafta oynaklıklar yüksek olabilir. Ondan sonrasında da bilançolara artık yaklaşmaya başlıyoruz. Dolayısıyla da buralarda da bilanço öncesi fiyatlamasını yapmış şirketler düzeltmeler yapabilir. Bilanço beklentisiyle hareketlerine devam edecek olan şirketler de bu arada olabilir. Bunların hepsini hep birlikte gözlemleyeceğiz. Dolayısıyla oynaklığa dikkat. Dolar TL ile alakalı da Merkez Bankası faiz kararı önemli olacak. Tabii kulislere yansıyan ve birçok kişinin de konuştuğu Mehmet Şimşek ile Tayyip Erdoğan arasında bu faizlerle alakalı bir gerginlik olduğu konusunda bilgiler, haberler yayılıyor. Bu da faiz artırımlarına yönelik belirsizlikleri arttırıyor. Dolayısıyla oynaklıkların karar açıklanana kadar ve karar açıklandığında da kısa süreli olarak devam etmesi muhtemel. Hem dolar TL'de hem de borsayla alakalı. Bu minvalde piyasadaki haber akışlarını doğru takip etmek lazım. Endeks evet ifade ettik 6600'lere kadar yaklaştı, geldi. Uzun vadeli önemli direnç noktalarına yakınız. Birçok hissede kontrol ettim. Birçok şirkette. Ama bazen çok spesifik haber akışlarıyla piyasanın yönü belirlenebilir. Eğer bu trendi daha sert yukarı devam ettireceklerse önemli bir haber akışı duyabiliriz. Ya da buralardan kısmi yavaş yavaş düzeltmeler gelmeye de başlayabilir. İzleyeceğiz. Piyasa dinamiktir. Bu yaptığımız yorumlar şu anki piyasa koşullarına göredir. Yarın piyasayı daha yukarıya taşıyacak, düzeltme ihtimalini zayıflatacak gelişmeler olursa bunun üzerine de tekrar yorumlarımızı yapar, sizlerle konuşuruz. Bol kazançlı güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.